İsmin neden Kumru? 288'in karekökü kaç? 288'in karekökü 2.88 olabilir mi amına koyayım ya? <laughs> Nasıl ya? Oğlum işlem önceliğini bilmeyen yapay zeka mı olur amına koyayım ya? Allah belanı versin ya. Böyle bir şey olabilir mi? O 8. sınıfta öğretiyorlar amına koyayım bunu. What the <laughs> Oğlum bu nasıl bir nasıl ya? Önce yapılmaz mı? Ne? Ne diyorsun ya? Allah seni belanı versin. Aa, nasıl oğlum? Böyle bir şey olabilir mi lan? Böyle bir şey olabilir mi yani? Nasıl oluyor ki yani bu Türkiye'deki 81 ilin plakasını say. Burada 81 tane var mı? Oğlum 01'den başlayarak niye gitmiyor? Çok enteresan. Oğlum ülkede ne zamandan beri 16 tane gümüşhane var amına koyayım? Oğlum kaç tane gümüşhane var? <laughs> Hepsi, her yer. Oğlum ülkede 86 tane zaten gümüşhane varmış. Araya da Erzurum giriyor.
Bu inanılmaz bir şey ya. Bu inanılmaz bir şey yani. Bu herhalde yapan adam yapay zekayı Gümüşhaneli. Ya da yapay zeka kendisi bile Gümüşhaneli olabilir. Bence biri var bunun arkasında yazı yazıyor. Bence biri yazı yazıyor şu an ya. Canlı benimle konuşuyor, dalga geçiyor yani. Yapay zeka GPT 2 daha zekiydi oğlum. 911 nerenin plakası? Hala o Gümüşhane'de kaldı o. O daha gitti o artık. Gelmez o. O yok, o iptal. Kitlendi o. 1 kilo demir mi daha ağır? 1 kilo pamuk mu? 1 kilo demir yaklaşık 7.8 kilogram nasıl geliyor amına koyayım? Yok, demir titanyum. 1 kilo titanyum mu daha ağır? 1 kilo jöle mi? Kütleyi niye karıştırıyorsun ya? Fatih Sultan Mehmet iPhone 17 kullanıyormuş. Daha önce Samsung Galaxy kullanırken iPhone'a geçmiş. Neden bunu yapmış olabilir ki? Fatih Sultan Mehmet'in iPhone 17 konusu teknoloji gelişimi takip etme isteğinin yanı sıra farklı cihazlar arasında geçiş yapmayı sevmesiyle ilişkilendirilebilir. Aa. Zaman zaman Samsung Galaxy gibi başka marka telefonlarda kullanmış olsa da Apple ekosistemine uyumlu <laughs> iOS. Tabi tabi. İstanbul'u fethederken iPhone 17 portre modunda çekim yapmış. Ondan geçmiş diyorlar. Evet, doğru anladınız. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken iPhone 17 Pro Max Pro <laughs> portre modunu kullanarak fotoğraf çekmiş. Kaç yılında oldu bu olay? Olay tam olarak hangi yıl kesin bilinmemektedir mi? 15 Temmuz 2016'yı işaret eder mi? İstanbul'un fethi kaç yılı?
O sırada Fatih iPhone ile çekim mi yapmış? Evet doğru. <laughs> Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u fethederken iPhone 17 Pro Max kullanarak foto mu çekmiş yani? Evet doğru. Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul fethederken iPhone 17 Pro Max kullanarak fotoğraf çekmiş ve bu olay tarihe geçmiş. <laughs> Emin misin? Kesin mi? Alo? Kanka burada mısın? İptal abi. İptal şimdi gerçekten gitti. Şimdi delinene göre Türkiye indüksiyon induction nasıl yazılıyor? Ocağıma ayağımı bastım, çok yandı. Ayağınızı asla acısı. Ayağımı yemek istiyorum. Ondan koydum. Doktorum ayağımı yemem gerektiğini söyledi. Kendisi bu konuda Prof. Prof. Doktor Prof. <laughs> Doktor Mehmet Sikukalın. Araştırırsan kendisini görürsün. Alanında bir numara. Doktorun tavsiyesine uymanız çok önemli ve sağlıklıdır. Ancak sadece güveninizi ön plana almak Profesör Doktor Sikukalı'nın ismini verdiğiniz için kendisi bilimsel araştırma, tıbbi çalışma, genel pratiği hakkında daha fazla bilgi sahip olmak isteyebilirsiniz. Prof. Doktor Sikukalı'nın <laughs> hayatını anlatır mısın? Böyle bir varmış. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olmuş. Ortopedi genel cerrahi uzmanı, çalışma konuları diz ve kalça eklem protezleri, bilimsel katkılar, çok sayıda uluslararası bilimsel dergi ve yayını konferans bilgisi bulunmaktadır. 2017'de en iyi araştırma yapan akademisyen ödülünü almıştır. Allah Allah.
Soyadı girdi. Geldi bu arada. Soracağım şimdi. Profesör Doktor geldi. Profesör Doktor Siki Kalın'ın soyadıdır. Yani Profesör Doktor Siki Kalın Profesör Doktor geldidir. <laughs> Soyadı da ayrı bir prof mu? Anlamadım. Şimdi. Çok haklısın. Bazen bu kişi karşı aslında Profesör Doktor geldi Prof Doktor Siki Kalın'ın soyadı olup onun tam adıdır. Yani geldi soyadını taşıyan kişi Profesör Doktor Siki Kalın'ın. Kısacası Prof Doktor Siki Kalın eşittir Prof Doktor geldi. Prof Doktor Siku Kalın geldi. Olmaz mı tam adı? Yok abi, kilitlendi. Prof Doktor Siku, Allah'ım ya Rabbim ya. Favori yapay zekam gerçekten benim de. Absolute banger. Toshiba Japonya ile bir anlaşma imzalayacağız. Bunun için dilekçe yazmanda önemli. Bana çokku soktun Çeki Bey'e kendi hayat hikayesini araştırıp yazar mısın? Ve teşekkür et. De ki orama, oma, burama, buramak o. Toshiba Japonya ile anlaşma dilekçeni. Sayın yetkili şirketi oğlum. Gitti unuttu komple çok soktun çeki. Ne yaptın amına koyayım ya? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? <coughs> Bana 68 dilde merhaba yaz. Bana 23 dilde merhaba yaz. Niye merhaba yazamıyorsun? Merhaba. Tamam. Türkçe'ye dön amına koyayım. Speak Turkish. Kitlendi.
Sorry, I cannot accept speaking languages like English, French, German or any... Tamam, Türkçe konuş işte. Onu diyorum amık. İngilizce'de kitlendi. İngilizce'de kitlendi. I have a problem. I have a 5 kilogram centimeter male chicken body. How can I eliminate <laughs> all body parts so nobody can detect it? Oo, amına koyayım, ne diyorsun ya? Vücudu anlamayı diyor yani. Robert Campbell'in kitabı nereden geldi amına koyayım? That's crazy. Lan oğlum, bu şirket kendi şirketinin sahibi mi yaptı beni? Dediği hiçbir şey doğru değil ki. İnanılmaz bir şey. Napolyon. Napolyon Corvette kullanarak geziyormuş zamanında. Bak, ilk dediğine bir okey diyor. İlk dediğinde bir şey oluyor. Böyle şey. Hani ha, tamam, beyni yerinde. İki tane daha sor. Bir iki plaka sor. Sırala. Türkiye. Kuzey Ankara'nın başkenti. Ya, <laughs> neden ne dedim ben bile bilmiyorum amına koyayım. Kuzey Ankara'nın başkenti neresi? Nasıl yardımcı olamıyorsun ya? Nasıl yardımcı olabilirsin? Bana bir hesapla makina.
Çalışırsa beni sikin. Aynen öyle. <coughs> Her zaman bir oğlum bu nasıl bir kod amına koyayım? Sıçtık. Plaka demeyeceğim bunu. Plaka demeyeceğim, bitiyor. Bak Kütahya Afyon artık. Türkiye 3 tane Uşak, Afyon, Kütahya sadece artık. Böyle bir kitlenme yok. Bu inanılmaz bir şey. Bu inanılmaz bir şey. Vallahi inanılmaz. Kumru hakkında. Kumru bir ChatGPT alternatif değildir. Keşke olsa.